Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız Rubai Mücerred Dehrece babını görmüştük ve ona mülhak olan altı tane babı görmüştük. Bu dersimizde de Rubai Mezid babları göreceğiz. Ve bununla ilgili birkaç, bir önceki dersle ilgili birkaç husus vardı. Onu da ele alacağız. Ve yukalu ve denilir. Lihazihi sitteti, yani şu altısı için denilir. Bir önceki derste okuduğumuz dahrece mülhak altı bab için denilir. Ne denilir? El mülhaku bir rubaiyi, rubai mülhak. Bir önceki dersimizde okuduğumuz altı bab için rubai mülhak bablar denir. Ve manel ilhaki, ilhakın manası. Yani niye biz rubai mülhak diyoruz? Yani o altı babı neden bu dahreceye kattık? Biraz onu kısaca açıklıyor. El ilhaku, ilhak nedir? İttihadül masdarayni. Normalde burada masdarayni olması lazım. Çünkü iki tane mastar. Burada kelimede biraz yanlış yazılmış. İttihadu masdarayni, yani iki mastarın bir olmasıdır. İlhakın anlamı budur. Mesela dahrece yudahricu dahreceten ve dihracendi. Mesela havkale yuhavkile havkaleten ve hikalendi. Mesela okuduğumuz bu altı babın hepsinin mastarları aynıydı. Yani ittihadu mastarayni, iki mastarın bir olması. Bu iki mastardan kasıt el mulhaku vel mulhaku bihi. Yani kendisine katılan ve mülhak edilen, yani dahrece ve bu altı babın tamamının mastarının bir olmasından kaynaklı ve çekimlerinin de aynı zamanda aynı olmasından kaynaklı bu altı bab dahrece ilhak edilmişti. Burada özet olarak yani çekimleri dahreceye yakın olduğu için bu altı bab ve mastarları da bir olduğu için e, dahreceye katıldı. Burada zaten bir önceki dersle bağlantılıydı. İlhakı da bu şekilde öğrenmiş olduk. Şimdi ve selasetün ve üç tane limazade ziyade olandır. Aler rubaiyil mücerredi. Üç bab sülasi, üç bab rubai mücerred üzerine ziyade olandır. Yani o otuz beş babtan üç tanesi. Bu ve, ve selasetün derken her zaman kitabın başındaki e, ve hamsetün ve sittune baben, yani otuz beş tane bab, e, ondan üç tanesi rubai mücerred üzerine ziyade olanlar içindir. Bunlar da biz bunlara da ne diyoruz? Rubai mezit bablar diyoruz.
Ve ve bu rubai mücerred üzerine ziyade olan üç bab nedir? Ala nev'ayni, iki nevi üzerinedir. En nev'ul evvelu, birincisi huve mazide fihi, kendisine ziyade edildi. Ne? Harfun vahidun aler rubaiyi. Yani birinci nevi rubai fiil üzerine bir harf ziyade edilendir. Bu birinci nevi de nedir? Ve huve o babun vahidun, bir babtır. Yani rubai mezid bablar iki neviye ayrılıyor. Birinci nevi kendisine bir tane harf ziyade edilendir. O da sadece bir babtır. İkinci nevi de bir, birazdan göreceğiz. Veznuhu, o babın vezni nedir? Tefe'alele, yetefe'alelü, tefe'alülen, mevzunuhu, tedahrace, yetedahracu, tedahrucen. Vezni tefe'alele, yetefe'alelü, tefe'alülen, mevzunu ise tedahrece, yetedahracu, tedahrucen. Ve alametuhu, bu babın alameti nedir? En yeküne mazihi ala hamseti ahrufin, mazisinin beş harf üzerine olmasıdır. Bi ziyadeti ta'i fi evvelihi, başına ta ziyade etmekle. Yani başına t harfi ziyade etmekle mazisinin beş harf üzerine olmasıdır. Ve binauhu, bu babın binası lil mutavaati, mutavaat içindir. Nahvu harcem dahractul hacera fetedahrace zalikel haceru. Dahractu, ben yuvarladım. Neyi? El hacera, taşı. Fetedahrace, dolayısıyla yuvarlandı. Ne? Zalikel haceru, şu taş. Bu zaten mutavatın anlamıydı. Yani müteaddi bir fiilin alakanmasından dolayı ortaya bir eserin çıkmasıydı. Biz burada ne yapıyoruz? Taşı yuvarlıyoruz. Dolayısıyla taş da yuvarlanmış oluyor. Bu birinci nevinin birinci tek babıydı. Şimdi ikinci neviyi görüyoruz. En-nevu sani, yani rubai mezid ikinci nevi nedir? Hüve mazide fihi, kendisine ziyade edilmiştir. Harfani, iki harf, aler rubaiyi. Yani ikinci nevide rubai mücerret üzerine iki harf ziyade edilendir. Ve huve, bu ikinci nevi nedir? Babani, iki babtır. El babul evvelu, birinci bab, İf'annele, yef'annilu, if'inlalen. Mevzunuhu ihranceme, yahrancimu, ihrincamen. Ve alametuhu, bu babın alameti en yeküne mazihi ala sitteti ahrufin, mazisinin altı harf üzerine olmasıdır. Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi, başına hemze ziyade etmek ve nuni ve nun ziyade etmek nereye? Beynel ayni ve lami. Aynel fiili ve lamel fiili arasına ve lamil ula, yani birinci lamel fiili arasına nun ziyade etmektir. Şimdi dört harfli fiil olunca bu dört harf, hani sülaside fiil fiili, aynel fiili ve lamel fiili vardı. Bunda ekstradan İkinci bir lamel fiili de var. O yüzden burada birinci lamel fiili olarak belirtti. Şöyle toplayalım alametini. Alameti mazisinin başına bir e, hemze, birinci lamel fiili ile aynel fiili arasında da bir nun ziyade etmekle mazisinin altı harf üzerine olmasıdır. Ve binahu binası lil mutavaati, mutavat içindir. Eyzan aynı şekilde, yani bir önceki babta olduğu gibi nahvu harcemtül ibile fehrencemet tilkel ibilu. Harcemtu ben topladım neyi el ibile develeri, fehrencemet dolayısıyla toplandı ne tilkel ibilu şu develer. Evet. El babu sani ikinci bab, yani sülasi mezid ikinci nevinin ikinci babı if'alelle yef'alillu if'ilalen mevzunuhu ikşa'arra yekşa'irru ikşiraren ve alametü en yeküne mazihi ala sitteti ahrufin mazisinin altı harf üzerine olmasıdır. Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi başına hemze ziyade etmek ve harfin ahara ve başka bir harf min cinsi lami fi'lihi saniyeti, yani ikinci lamel fiili cinsinden bir harf nereye ziyade etmek? Fi ahirihi sonuna. Başına bir hemze, sonuna da ikinci lamel fiili cinsinden bir harf ziyade etmekle mazisinin altı harf üzerine olmasıdır. Ve binahu binası li mübalağatil lazimi, mübalağayı lazım içindir. Liyennehu çünkü yukalu denilir. Ne denilir? Kaş'ara cildur raculi, kaş'ara cildur raculi denilir. Ne zaman böyle denilir? İzen teşera şa'ru cildihi fil cümleti. Yani bir adamın vücudunda kıl az olduğu zaman kaş'ara cildur raculi denilir. Ve yukalu ve denilir. Ne denilir? İkşarra cildur raculi. İkşarra cildur raculi denilir. Ne zaman? İzen teşera şa'ru cildihi mübalağaten. Yani adamın vücudunda kıl çok olduğu zaman e, ikşarra cildur raculi denilir. Dersimiz bugünlük buraya kadar. Yani Rubai Mezid babları görmüş olduk. Rubai Mezid bab, bablar da üç taneydi. İki neviye ayrılıyordu. Bir tanesi kendisine bir harf ziyade edilen, ikinci nevi de kendisine iki harf ziyade edilendir. Bunlar da kendi arasında birinci nevi bir bab, ikinci nevi de iki baba ayrılıyordu. Kıymetli dostlar, bu dersimizi burada bitiriyoruz. E, aklınıza takılan veya sormak istediklerinizi yorum kısmında sorabilirsiniz. Ayrıca bu dersleri faydalı bulduysanız beğenip paylaşarak başka insanların da istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Yeni videolardan da haberdar olmak için eğer kanala abone değilseniz abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.